Buyurun. İnşallah biraz sonra Pakistan ve Özbekistan'ı kapsayacak bir yurt dışı seyahate çıkıyoruz. Seyahatimde bana sayın bakanlarımız, milletvekillerimiz ve iş adamlarımızdan oluşan geniş bir heyet eşlik edecektir. Pakistan Cumhurbaşkanı Sayın Memnun Hüseyin'in davetine icabetle gerçekleştireceğimiz bu resmi ziyaret, Cumhurbaşkanı düzeyinde ülkemizden Pakistan'a 6 yıl aradan sonra yapılan ilk ziyaret olacaktır. Ziyaretim sırasında hem Cumhurbaşkanı Sayın Memnun Hüseyin hem de Başbakan Sayın Nawaz Şerif'le geniş görüşmelerimiz ve özellikle her iki ülke arasındaki yaptığımız, yapacağımız birçok projeleri değerlendirme imkanımız olacaktır. 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında ülkemiz ve milletimizde takdire şayan bir dayanışma sergileyen Pakistan Ulusal Meclisi ve Senato'nun ortak oturumunda değerli milletvekillerine ve senatörlere hitap edeceğim. Ayrıca Türkiye ve Pakistan'ın önde gelen şirketlerinin yöneticilerinin katılımıyla organize edilen yuvarlak masa toplantısına Başbakan Sayın Şerif'le birlikte iştirak edeceğiz. Ticaret ve ekonomi yanında savunma sanayi, enerji, güvenlik ve altyapı yatırımları gibi alanlarda yeni işbirliği imkanlarını da görüşme imkanımız olacak. Ziyaretimin iki ülke arasındaki köklü münasebetlerin perçinlenmesi noktasında ve bölgesel meselelerle ilgili olarak yapacağımız bu istişareler hususunda verimli geçeceğine inanıyorum. Çünkü biz Pakistan'ın güvenlik, huzur ve istikrarını kendi güvenlik ve istikrarımızla aynı tutuyoruz. Zor bir dönemden geçen Pakistan'a tarihimizin, kardeşliğimizin bir gereği olarak elimizden gelen katkıyı vermeye devam edeceğiz. Pakistan'ın örgütle iltisaklı şahıslardan 20 Kasım'a kadar ülkeyi terk etmelerini istedikleri konuları öyle zannediyorum ki biliyorsunuz, duydunuz. Bunlar bizim için memnuniyet vericidir.
Biz de örgütün ülkeden defedilmesi sonrasında bir boşluk ve mağduriyet oluşmaması için elimizden gelen çabayı göstereceğiz. İlgili kurumlarımızla, Maarif Vakfımızla, Milli Eğitim Bakanlığımızla Pakistanlı kardeşlerimizin yanında olacağız. Bunun yanında Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantıları çerçevesinde bugüne kadar Pakistan'la 51 anlaşma ve belge imzaladık. Konseyin 5. toplantısını da yakın zamanda ülkemizde düzenleyeceğiz. Değerli basın mensupları, Pakistan ziyaretimi mütakip önce İslamabad, arkadan Lahor'a geçeceğiz. Lahor'dan sonra gideceğimiz yer, ondan sonraki bölüm Semerkant olacaktır. Ve orada da Özbekistan şu anda Cumhurbaşkanı Vekili Başbakan Sayın Mirziyoyev ile kapsamlı görüşmeler gerçekleştireceğiz. Bu ziyaretimin Özbekistan ile münasebetlerimizde yeni bir sayfa açmasını temenni ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle iki ülkeye seyahatimin de hayırlara vesile olmasını diliyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla diyor.